Alamıyorum ya.
Biz evimizde bir tane çocuğumuza söz geçiremiyoruz. Adam Türkiye Cumhuriyeti dünyaya hükmediyor.
He? Ya bırak Allah aşkına be.
Halen diyorsunuz ki vallahi geçiremiyorsunuz.
Bırak ya. Ya bırak.
Vallahi. Bir saniye.
Ya bana lan randevu al ya.
Telefonlar hep şeylerimizin icadı bu işte.
Ya da bırak ya dış gücü ya.
Dış güçlerimizin icadı. Ya ben
Seninki yalakalık yalakalık.
Sen şu toplumdan çıksan Allah aşkına toplumu kışkırtma, çık şu toplumdan.
niye kışkırtıyorum hacı abi?
Konuştuğun laflarda sen evde çocuğunla söz geçiremiyorsan herkes ben geçiriyorum.
Sakin abi, sakin.
Ben demiyorum.
Kaç kişiyle acından ölüyorsun, acından.
Herkes geçirmiyor.
Cebinde kaç paran var?
Türkiye Cumhuriyeti 100 yıl ileriye gitti abi ya. Nasıl o gitti bu gitti abi ya. Nasıl rezil ettiler abi. Türkiye Cumhuriyeti gelmiş geçmiş en güzel şeyini yaşıyor abi.
Ne yaşıyor?
Hayatını yaşıyor abi.
Nerede yaşıyor?
Bir ev alıyorsun. Evin yükseldiği zaman demiyorsun ki benim evim 100 liraya aldım 700 liraya satacağım denmiyor.
Niye yaşıyor abi? Ben abi asgari ücretle yaşıyorum. Ben 1 trilyonluk evi nasıl alayım?
Alanlar niye nasıl alıyor?
Lan nasıl alayım ya? Ben kredi çektim.
Hangi eve gidersen git abi.
Ben kaç para kredi ödeyeceğim o eve?
Hangi eve gidersen git herkesin evinde çift çift arabası var.
Ya arkadaşım ben sana diyorum.
Çift çift evi var.
Ya çık git ara.
Yo.
Hadi kim diyor?
Ben 5 kardeşim, bir arabaya zor bakıyorum.
Benim var.
Ne yapıyorum, satamıyorum.
Ha.
Niye doğru olarak konuşamıyoruz abi?
Ya abi sen senin cebinde
Abi niye?
Elazığ'dan bak,
kaç para var abi?
Sen
Elazığ'dan çıkmışım buraya gelmişim ha.
Senin cebinde kaç? Sen cebinde.
Bir lokma ekmek için.
85 yılında her yılda her iki yılda bir darbe oluyordu.
Ya 85 lira. Ya ne darbesi ya?
100 yıl geriye gidiyordu.
Aa darbe oldu burada da.
Hasta şeyini alamıyordunuz.
Ben Elazığ'dan neden buraya geldim abi?
Hasta cenazenizi alamıyordunuz hasta.
Ne darbesi abi? Nasıl alamıyordu? Ben hastaneye bak Kızılay'a gidiyor
80 yılında paranı
Çocuğa bakardı.
pardon. Kızılay'a gidiyordum.
Şimdi ben bir çocuğuma bakamıyorum ya.
Fizik tedavimi de oldum. Günü aynı gün içinde bütün tedavi. Ben şu anda özele emekliyim. Özele gidiyorum ben. 2000 lira para taksite bölüyorum.
çok ararsınız, çok.
Ekstremi görün.
Ben Tayyip Erdoğan'ı savunuyorum abi.
Her ay şey var benim. Taksit, hastane taksiti.
Ben niye? Ben de gurbetçiyim, ben de çalışıyorum abi.
Raporlu ilacım var. 40 lira 80 lira para ödüyorum eczane.
Şimdi peygamberi niye karıştırıyorsunuz bunu?
Nasıl yani hastanede şey vardı?
Niye bunu karıştırıyorsunuz?
Şimdi daha kötü.
Peygamberimiz bile öldü. Atatürk öldü.
Şu anda daha kötü ortalık.
Fatih Sultan. He. Yani
Parayla para emekliyim. 2000 liraya gidiyorum özele, alamıyorum çünkü randevu. Takside bölüyorum kartıma. O hastaneyi takside bölüyorum ben. Sen ne konuşuyorsun, ne hastanesi be? Ayaklarımız ağrıyor ağrıyor ağrıya geziyor. Sen ne konuşuyorsun be? Ne hastanesi?
Başında mı yapıyor? Dış güçler yapıyor.
ya bırak.
İnsanları birbirine...
Bırak ya.
Pekala bir şey diyeceğim.
Birikim yapamıyoruz.
Pekala bir şey diyeceğim.
Birikim yapamıyoruz.
Pekala.
Ha böyle diye diye kandırdın zaten buna ya.
Alım gücü yok.
Yok abi, yok yok.
Yok, alım gücü yok.
Abi sana bu adam ne veriyor ya?
Pekala bir şey diyeyim.
Bu adam ne veriyor?
Bana ne verecek abi?
Ne veriyor?
Ben gidiyorum çalışıyorum. Ben de sizin gibi gurbetçiyim abi.
Sen hükümet savunuyorsun.
Ben gurbetçiyim abi.
Ben devleti savunuyorum.
Ben gurbetçiyim.
Devlet önemli, hükümet değil. Devlet önemli ya.
Ya arkadaşım ya.
Devlet ne yapsın abi?
Borçlu olmayan kişi var mı burada ya?
Yo, önceden de borçluydunuz.
Borçlu olmayan kişi var mı ya?
Önceden de borçluydunuz.
Neyle borç?
Bak neden oluyor bunlar biliyor musun?
Ben ya açık ben konuşayım. Ben 7 kardeşim. 7 kardeşim.
İnsanlar bir saniye.
Benim bir babam hem ev yaptı, hem araba aldı, hem 7 tane çocuğa baktı, hem ev verdi. Sen şimdi çocuğuna ev versene. Kaç paraya vereceksin?
Bu neden? Bir saniye sen din, ben seni dinleyeyim. Bu neden oluyor biliyor musun? İnsanlarımızın doyumsuz olduğundan. Mesela eskiden bak eskiden diyorsunuz.
Ne yiyoruz biz ya?
Bir dakika abi bir dinle, ben seni dinlemedim mi?
Adam Almanya'dan geliyor tatile. Ben köye gidiyorum, memleketime gidemiyorum buradan ya.
Ben seni dinlemedim mi? Ben seni dinledim, sen beni dinlemiyorsun.
Ama saçmalıyorsun abi.
Ha, yanlış konuşuyorsun abi.
Bir saniye abi.
Yanlış konuşuyorsun abi.
Eskiden bak dede çağındaki insanlar bilir. Bir ayakkabı alırlardı. Ona yamalık vurup giyerdik. Artı şeylik vardı.
Kaç yıllarında?
Bir saniye abi, kaç yıl değil.
Kaç yıllarında? Kaç yıllar? Eskide geri bak. Sen geriye dönük düşünme.
100 yıl işte ileriye gittiniz. 100 yıl ileriye gittin işte onun için.
Bak geri. Sen geriye dönük düşünme. İleriye bakacaksın abi.
Türkiye
İleriye bakacaksın.
İnsanoğlumuz bir telefonu var.
Önü göremezsen sen boşuna.
Gidiyor en kral en yüksek nerede telefon var ona. Ondan sonra kredi çektim diyor. Niye alıyorsun kardeşim? Niye şey yapıyorsun?
Ya ileriye dönük konuşmuyorlar ya. Benim çocuğum ne olacak demiyor.
Abi senin çocuğun hep çocuğum çocuğum diyorsun.
Ya
Ne
Senin
hastane yaptı, hastane yaptı.
diyecekler abi?
10 yaşındaki 10 yaşındaki çocuğun
Hastanelerde doktor yok, doktor, doktor. Randevu alamıyoruz ya, randevu alamıyoruz ya.
10 yaşındaki çocuğun
Gözüm görmüyor. Göz doktorundan 2 aydan beri randevu alamıyorum ya.
10 yaşındaki çocuğun baba yo biz
Arayayım senin yanında bak, göz doktoruna randevu alamıyorum ya.
evimizdeki bir tane çocuğumuza söz geçiremiyoruz. Adam Türkiye Cumhuriyeti dünyaya hükmediyor.
He? Ya bırak Allah aşkına be.
Halen diyorsunuz ki vallahi geçiremiyorsunuz.
Bırak ya. Ya bırak.
Vallahi geçiremiyorsunuz.
Evde iki tane çocuğa
Nasıl boş dayı? Biz bir tane evde çocuğumuza laf geçiremiyoruz.
Hadi be ya. Ya çarşıya çıkıyor musun sen?
Ama adam dünyaya hükmediyor.
Hastaneye gidiyor mu?
Cumhurbaşkanı.
Hastaneye gidiyor mu? Böyle iş olmaz ya, böyle düzen.
Vallahi. Ya hacı abi kusura bakma da.
Hastaneye gidiyor mu diyor.
Ben her zaman hastaneye gidiyorum hacı abi.
Hastaneye gidiyor mu? Nasıl mayar oluyor?
Direkt gidiyorum. Bir gün önce muayene şeyim oluyor.
Olamıyoruz.
Dayı ya. 3 aydan beri gözleme randevu alamıyorum ben ya.
At ya bana. At, çek, çıkar telefonunu ara.
Neyin kafasında yaşıyorsun ya?
Bana randevu alsana.
Abi
Bana randevu al.
bir saniye.
Ya bana randevu al ya.
Telefonlar hep şeylerimizin icadı bu işte.
Ya da bırak ya dış gücü ya.
Dış güçlerimizin icadı. Ya
Seni gidi, seni gidi yalakalık, yalakalık.
Bak bak bir şey diyeceğim.
ben kime yalakalık yapayım? Kim ki
Hacı abi.
Ya hükümete de yalakalık yapıyor.
yalakalık yapıyor?
Beni bir dinler misiniz ya?
Benim hükümetten alıp veremeyeceğim ne var kardeşim?
Hacı abi, Hacı abi, Hacı abi.
Ben
Bırak Erdoğan'ı, Süpermen gelse bir Türkiye bir daha kurtulmaz kardeşim. Bitti bu olay. Öyle abi.
abi öyle değil, öyle değil.
Bittik abi, bittik ya, bittik.
Siz
Bitti, bitti.
Bittik.
6 milyon dolar nerede açacağım bilmiyorum ya.
bitmedi abi, bitmedi.
Harbiden de ya.
Yok abi yıkılmaz, yıkılmaz.
Buramıza kadar geldi. Hükümet hükümet. Erdoğan Erdoğan nereye kadar kardeşim?
TÜİK %83 veriyor. ENAG %186.97 veriyor. TÜİK'e mi inanacağız, ENAG'a mı inanacağız? Kime inanacağım ben? Kime?
Kime inanacağız? İki tane rakam açıklanıyor. TÜİK mi yalancı, ENAG mı yalancı? Kime inanacağız ben?
Bir saniye Hacı abi. Bir saniye.
Enflasyon %200'ü geçti geçti.
Siz istiyorsunuz ki biz Suriye olak, biz Irak olak, biz olur.
Olamayız abi.
Zaten Suriye olduk. Suriye olduk. Zaten Suriye olduk.
Suriye. Şu an
Afgan olduk, Suriye olduk.
Sen şu toplumdan çıksan Allah aşkına toplumu kışkırtma, çık şu toplumdan.
Ben neye kışkırtıyorum Hacı abi?
Konuştuğun laflarda sen evde çocukla söz geçiremiyorsan. Herkes ben geçiriyorum.
Ben
Acından ölüyorsun, acından. Cebinde kaç paran var?
Kaç lira istiyorsun sen?
Kaç kişi de kaç kişi
Kaç lira istiyorsun?
Yandaştır o zaman. Leman alıyorsun demek ki. Leman
Abi teşekkür ederim.
Tartışmaya gerek yok yani müzikte de gerek yok.
Acımızdan ölüyoruz daha hala.
Burada Suriye olduk, Suriye olduk.
Düşünce ve fikirler.
Duymuyorum ben.
Kadroya giremedim ben. Dördüncü
Niye emekliler çalışıyor abi? Ya bana bunun cevabını versin biri. Niye emekliler çalışıyor? Abi ben sabahları işe gidiyorum.
Ya?
Bak sabahları ben işe gidiyorum. Benden gençlerden daha çok yaşlı insanlar var, işe gidiyor. Bu insanlar evinde oturup emekliliğin keyfini Geçinemiyor abi.
Yetmiyor, geçinemiyor.
Gelmiş burada konuşuyor. Yok enflasyon iyi, yok yaşantı iyi.
Tarımı, tarımı.
Emekliler burada sor. Ne iyi? Abi emeklisiniz.
100 lira, 10 lira.
Ya hayır.
Sanayiyi geliştirecek.
Emeklisiniz. Emeklisiniz hepiniz. Geçinebiliyor musunuz abi?
Ya zaten.
Ya adam sabah bak geçen sabah gördüm. Metroya bindim abi.
Köylü milletin efendisidir. Önde tarım geliştirecek.
Metroya bindim. İnan ister inanın ister inanmayın. Adam yemin ediyorum. Bak abicim. Adam yemin ediyorum baston elinde.
89'da geldik, 89'da.
Baston elinde işe gitmeye çalışıyor bu adam.
Geçti.
Yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum kendi gençliğimden utandım. O adamı o bastonla işe gittiğini gördüm, kendi gençliğimden utandım. Bana bugün birisi çıkıp da bu ülkenin çok güzel, çok güzel yönetiliyor ya da çok güzel olacak diye bana kimse masal anlatmasın. Onlar masallarda geçerli. Ben hayatı nasıl öğrenirim biliyor musun? Çevreye bakarak ama at gözlüğüyle değil. Sağıma soluma bakarak her şeyi öğrenirim. Bazı insanlar var at gözlüğüyle bakıyor. Bu şekilde hayat yönetilmez.
Nasıl düzelir bu durum?
Abi bu durum nasıl düzelir?
Ya düzelecek Cumhurbaşkanı yarın düzelecek desin, düzelir.
Bu durum Bu durum nasıl düzelir biliyor musun?
Şey yapıyor ya. Seneye yapacağım.
Ya abi,
seneye yapacağım. Seneye yapacağım.
Şimdi Ben bir şey daha diyeceğim.
seneye yapacağım. Millete ya.
Bu durum nasıl düzelir?
Alırsın sen de o.
Bazı insanlar
7 yıldır
o at gözlüklerini gözünden çıkartır abicim. Sağına da bakar, soluna da bakar, önüne de bakar, arkasına da bakar, durum böyle düzelir. Ama at gözlüğüyle direkt baktığı zaman ne bu dünya düzelir, ne bu hayat, ne bu şey.
Her şey üretim.
Ne abi?
Tarım ve hayvancılıkta üretim, üretim, üretim.
Söz vereyim de.
Düzelir. Başka türlü düzelmez. Önce tarım ve hayvancılıkta üretim artırılacak. Bu siyaset bugün Türkiye'yi idare edenler tarım ve hayvancılıkta üretimi düşürüyorlar. Düşürünce mal azalıyor, azalınca pahalanıyor.
Neden arttırmıyoruz?
Kasten artırmıyor pahalansın diye. Marketler bir senedir Zam üstüne her gün zam sokuyorlar. Ağzını açıp bir şey söylemiyorlar. Milleti soyduruyorlar. Önce tarımda, ondan sonra hayvancılıkta üretim dev adımlarla artırılacak. O zaman küt diye gıda maddeleri %50 düşer. Ondan sonra sanayi, ondan sonra sıra sıra her şeyde üretim artıldığı an Türkiye düzlüğe çıkar. Başka türlü düzlüğe çıkmak mümkün değildir.